İzmir İl Emniyet Müdürlüğümüze suç ve suçlularla daha aktif, daha etkin bir şekilde mücadele edebilmesi amacıyla burada hem olay yeri inceleme araçlarının teslimatı hem de yeni geliştirdiğimiz kriminal inceleme aracının teslimat işlemlerini yapacağız. Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı olarak da olay gerçekleşmişse gerçekleşen olayın hızlı bir şekilde aydınlatılmasında biz burada İzmir Emniyetine destek vereceğiz. İçerisinde kimlik tespitine yarayacak cihazlar var. Ola ki bir afet olayı olduğunda kriminal inceleme aracıyla olay yeri inceleme aracı birbirlerine entegreli bir şekilde çalışacak. İçerisinde bulunan kimlik tespit cihazlarıyla anlık afete maruz kalmış vatandaşımızın kimliğini ya da şöyle söyleyeyim, afet olayı gerçekleşmiştir, konuşamayacak durumdadır ya da sağır dilsizdir, akli dengesi kayıp olan şahıslarımızın da anlık bulunmasını olay yerinde sağlayacak araçlarımızdır bunlar.
Bütün parmak izlerinin mukayesesini yapıyor. Şimdi bir harita çıkartıyor. Bu parmak izlerinin bir özelliği var. Bir izah et istersen papil ve şeylere, hocalarımıza.
Sayın Müdürüm, hocalarım, parmak izi özellikleri bulunur. Bu özellikler karakteristik özellikler ada, hat, çatal şeklinde tabir ediliyor. Her parmak izinde görmüş olduğunuz gibi farklı farklı diziliyor bu özellikler.
Cinayet olayı.